Evet sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. 3. sınıf matematik dersi 3 basamaklı doğal sayıları işleyeceğiz. Dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın. 3 basamaklı doğal sayılarda neler göreceğiz çocuklar? Burada karşımıza çıkacak olan terimler var. Bu terimler nelermiş? Basamak, yüzlük, onluk, birlik, sayı. Biz basamak, onluk, birlik, sayı kavramlarını bir önceki yıldan öğrenmiştik. Bu yıl yüzlük kavramını öğrenmeye başlayacağız. Hemen dersimize hızlı bir şekilde girelim. Bir önceki yıldan bilgilerimizi hatırlayarak, pekiştirerek dersimizi işlemeye devam edelim. Evet çocuklar, rakam ne demekti? Sayılar yazmak için kullandığımız sembollere biz ne diyorduk? Rakam diyorduk. Rakamlar sıfırdan başlayarak 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmak üzere toplam 10 taneydi çocuklar. Bir de basamak terimimiz vardı. Basamak ne demekti? Rakamların yan yana yazılarak oluşturduğu sisteme de biz basamak diyorduk. Şimdi bir tane örneğimiz var. Örneğimize bakalım. 24 sayısının kaç basamaklı olduğunu söylüyor. 24 sayısının yazarken kaç tane rakam kullanıyoruz? 1, 2 tane rakam kullanıyoruz. Demek ki çocuklar 24 sayısı 2 basamaklıdır. Çünkü 24 yazarken 2 tane rakamı yan yana kullanırız. 95 sayısına bakalım şimdi. 95 sayısı kaç basamaklıdır? 9 ve 5 rakamları kullanılmış. Yine 2 tane sayı kullanılmış. Biz buna bakarak 95 sayısı 2 basamaklı diyebiliriz. Çünkü 95 yazarken de biz 2 tane rakamı yan yana kullanırız. Şimdi önemli olan birkaç bilgimiz var çocuklar. Bunlardan bir tanesi şu. Eğer tek bir rakam kullanırsak o sayı bir basamaklı sayı olur. Bir basamaklı en küçük sayımız kaçtı? Bir basamaklı en küçük sayımız 0'dı. Peki bir basamaklı en büyük sayımız kaçtı? Evet, bir basamaklı en büyük sayımız da 9'du. İki basamaklı en küçük sayımız kaçtı peki çocuklar? İki basamaklı sayılar 10'dan başladığı için iki basamaklı en küçük sayımız 10 olur. İki basamaklı en büyük sayımız kaçtı? İki basamaklı en büyük sayımız da 99'du. Şimdi bir önceki yıldan yine öğrendiğimiz onluk ve birlik taban bloklarıyla alakalı bir hatırlatma yapalım dersimize geçmeden önce. Onluk taban bloklarıyla oluşturulan 24 sayısını burada bizden incelememizi istemiş. 24 sayısını yazarken iki tane onluk kullanırız. Bir onluk, bir onluk daha iki onluk eder çocuklar. Ve iki onluk da kaç yapıyordu? 20 yapıyordu.
4 tane birliği de yan yana yazıp toplarsak 4 birlik ne yapıyordu? 4 yapıyordu. 2 onluk ve 4 birliği toplarsak 24 sayısına ulaşırız. Yanında bir tane daha hatırlatmak için örneğimiz var. Onluk taban bloklarıyla oluşturan bu kez 54 sayısını incelememizi istemiş. 54 sayısında kaç tane onluk vardı çocuklar? 5 tane onluk vardı. 1, 2, 3, 4, 5 tane onluğu yan yana yazıp toplarsak 5 onluk 50 yapıyordu. Yine 4 tane birliğimizi de yan yana yazıp toplayınca 4 birlikte 4 yapıyordu. 5 onluk ve 4 birliği toplarsak da çocuklar 54 sayısına ulaşabiliriz. Evet, geldik bu yıl öğreneceğimiz 3 basamaklı sayılar konusuna. 3 basamaklı sayılar öncelikle nasıl oluşuyor? Hemen bir ona bakalım. Burada bize 3 basamaklı sayıları oluşturmak için ne olması gerektiğini söylemiş. 3 rakamın yan yana gelmesiyle oluşan sayıya 3 basamaklı doğal sayı denir. Neden 3 basamaklı doğal sayı diyoruz? Çünkü sayı yazarken kaç tane rakam kullanırsak o sayımız o kadar basamağa sahipti. Onluk blokları kullanarak yüzlük bloklar oluşturalım. 9 onluk bloğa 1 onluk blok daha eklersek çocuklar 10 tane onluk blok olur. Ve 10 tane onluk blokta bir yüzlük blok yapar. Şimdi bunu pekiştirmek için iki tane daha örnek yapalım. Bir tane onluk blok çocuklar, bir tane yüzlük blok yapıyordu. Peki iki tane onluk blok kaç yapar? Evet çocuklar, iki tane onluk blokta iki yüzlük blok yapar. Örneklerimizi pekiştirmeye devam edelim. Şimdi çocuklar aşağıda verilen sayıların okunuşlarını bu örnekteki gibi yapmamızı istemiş bizden. Hemen örneğimize bakalım. Yüzlük, onluk ve birliklerin olduğu bölümler var. Yüzlük bloğun olduğu bölümde kaç tane yüzlük var sayalım. 1, 2, 3, 4 tane yüzlük varmış. 4 tane yüzlük kaç eder çocuklar? 4 tane yüzlük 400 eder. Onluk ve birlik bloğumuzda hiçbir şekilde blok olmadığı için bunlara 0 onluk ve 0 birlik diyeceğiz. Böylece oluşan sayımız 400 olacak. Yandaki örneği biz yapıyoruz. Hemen kaç tane bloğumuz olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bloğumuz var. 6 tane yüzlük yazıyoruz buraya. Yüzlük blok bölüğünde olduğu için 6 yüzlük ne yapardı çocuklar? 600 yapardı. Onluk ve birlik bloğumuz yine yok. O yüzden 0 onluk, ve 0 birlik olarak yazacağız. Burada da oluşan sayımız 600 olacak çocuklar. Örneklerimize devam edelim. Şimdi onluk, yüzlük ve birlik bloklarla oluşan sayıları bizden yazmamızı isteyecek. Yüzlük blokları sayarak başlayalım. Kaç tane yüzlük bloğumuz var? 1, 2, 3, 4, 5 tane yüzlük bloğumuz var çocuklar. 5 yüzlük. 5 yüzlük kaç eder çocuklar? 5 yüzlük 500 eder. Kaç tane onluk bloğumuz olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane de onluk bloğumuz var. 5 onluk 50 eder. Kaç tane birlik bloğumuz var? 1, 2, 3, 4 tane birlik bloğumuz var. 4 birlikte 4 eder. Artık sayımızı yazabiliriz. Sayımız 554. Çocuklar sayıları yazarken yüzlük olan kısımdan, yani yüzler basamağının olduğu kısımdan yazmaya başlarız. Alttaki örneğimize geçelim. Kaç tane yüzlük bloğumuz var? 1, 2 tane yüzlük bloğumuz var. Hemen yazalım. 2 yüzlük. 2 yüzlük kaç yapar çocuklar? 200 yapar. Kaç tane onluk bloğumuz var? 1, 2, 3, 4 tane onluk bloğumuz var. 4 onlukta 40 yapar. Kaç tane birlik bloğumuz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane birlik bloğumuz var. 7 birlikte 7 yapar. Bu sayımızı da artık yazabiliriz. Yüzlük olan kısımdan başlayacaktık. 247. Oluşan sayımızı böylece bulmuş olduk. Hemen çok keyifli bir etkinliğe daha geçelim sizinle. Şimdi 6 yüzlük, 8 onluk, 5 birlik bunları bize vermiş. Oluşan sayıyı bizden yazmamızı istemiş. 6 yüzlük, 8 onluk, 5 birliğin oluşturduğu sayı 685'tir. Yandaki örneğimize bakalım. 5 yüzlük varmış. Hemen 5'i yüzler basamağının olduğu kısma yazalım. Kaç onluk varmış? 3 onluk varmış. 3'ü de onlar basamağının olduğu kısma yazalım. Kaç birlik varmış? 9 birlik varmış. Bunu da birler basamağının olduğu kısma yazdık. Böylece sayımız 539 oldu. Alttaki örneğe geçiyoruz. Yüzler basamağında 7 tane yüzlüğümüz var. Yüzler basamağına 7 yazacağız. Hiç onluğumuz olmadığı için onlar basamağına 0 yazacağız. Bir tane birliğimiz var. Bu durumda birler basamağına da 1 yazacağız. Oluşan sayımız 701 olmuş oldu.
Son örneğimiz çocuklar. Yüzler basamağında 2 tane yüzlüğümüz var. O yüzden yüzler basamağına 2 yazacağız. Onlar basamağında 4 tane onluğumuz var. Onlar basamağının olduğu kısma 4 yazacağız. Hiç birliğimiz yok. Birler basamağının olduğu kısma da 0 yazacağız. Böylece sayımız 240 oldu. Evet çocuklar, şimdi abaküs etkinliğimize geçelim. Abaküs üzerinde sayıları modelleme yapacağız size. Aşağıdaki verilen sayıların okunuşlarını örnekteki gibi bizden yapmamızı istemiş. Örneğe hemen bakalım. Yüzlük, onluk ve birlik bloklar var. Birlik bloğumuzda kaç tane boncuğumuz var sayalım. 1, 2, 3 tane boncuğumuz var. 3'ü birlik bloğun olduğu bölümde yazmış. Onluk blokta 1, 2, 3, 4 tane onluk boncuğumuz var. Bunu da onlar basamağının olduğu bölüme yazmış. Yüzlük bloğumuzda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yüzlük boncuğumuz var. Bunu da yüzler basamağına yazmış ve 643 sayısını bulmuş. Şimdi bizden 408 sayısını modellememizi istiyor. Çocuklar 408 sayısını modellerken hemen birlik olan kısımdaki boncuklarımızı yapmaya başlayalım. 8 tane birliğimiz varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Çocuklar onluk boncuğumuz hiç olmadığı için bir şey yapmıyoruz. Yüzlük kısımda da 4 tane boncuğumuz olacak. Hemen onu da yapalım. 1, 2, 3, 4. Böylece 408 sayımızı modellemiş olduk. Yan taraftaki örneğimize bakıyoruz hemen. Yan taraftaki örneğimizde bizde 754 sayısını modellememizi istemiş. Hemen birlik olan kısma bakıyoruz. 4 tane birlik varmış. Hemen boncuklarımızı yerleştirelim. 1, 2, 3, 4. Onluk bloğa bakacağız. Onluk blokta 5 tane boncuğumuz olacakmış. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yüzlük blokta da 7 tane boncuğumuz olacakmış. Bunu da yerleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Böylece çocuklar 754 sayısını da modellemiş olduk. Bununla ilgili pekiştirmek amacıyla birkaç tane daha örnek yapacağız. Evet, hemen örneğimize geçelim. 507 sayısını bizden modellememizi istiyor. Birlik blokta 7 tane boncuğumuz olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Onluk blokta hiç boncuğumuz olmayacak. Çünkü onlar basamağındaki rakam 0. Yüzlük blokta da 5 tane boncuğumuz olacakmış. 1, 2, 3, 4, Ve 5. Böylece 507 sayısını da oluşturmuş olduk. Çocuklar, bu etkinlikteki örnek sayımız fazla. Çünkü abaküs modelinde sayıları oluşturmayla alakalı karmaşa yaşayabilirsiniz. O yüzden mümkün olduğu kadar fazla örnek çözüyoruz. Evet, 340 sayısını modelleyeceğiz. Birlik bloktaki rakamımız 0. O yüzden birlik bloka hiç boncuk yapmayacağız. Onluk bloklara bakacağız. 4 tane boncuğumuz var. 1, 2, 3, 4. Yüzlük bloğa bakacağız. 3 tane boncuğumuz varmış. 1, 2, 3 ve böylece 340 sayısını da oluşturduk. Evet, bu etkinlikteki son örneğimize geçiyoruz. 721 sayısını bizden modellememizi istemiş. Birlik blokta bir tane boncuğumuz olacak. Çünkü bir sayısı var. Hemen yapalım. Onluk blokta 2 tane boncuk yapacağız. Çünkü onluk bloktaki sayımız 2. Yüzlük blokta da 7 tane boncuk yapacağız. Çünkü yüzlük bloktaki sayımız 7. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Son olarak da 721 sayımızı artık modellemiş olduk çocuklar. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Bir sonraki etkinliğimizde ne yapacağız? Bir sonraki etkinliğimizde verilen sayıların okunuşlarını yapacağız. Evet çocuklar, 486 sayısı verilmiş. Bu sayının okunuşunu yazacağız. Sayıları okurken yüzlük olan kısımdan başlarız. Yüzler basamağındaki rakam 4'tür. 4'ün basamak değeri 400 olduğu için 400 yazarak başlayalım. 400. Onlar basamağındaki rakamımız 8. 8 onlar basamağında olduğu için basamak değeri 80 olur. 80 ve birler basamağındaki rakamımız 6. Bunu da 6 olarak yazacağız. Böylece sayımız 486 oldu. İkinci örneğimize geçelim. Yine yüzler basamağına bakacağız. Yüzler basamağındaki rakamımız yine 4. Basamak değeri 400 olduğu için 400 yazıyoruz. Onlar basamağındaki rakamımız da 4. Basamak değeri 40 olduğu için hemen 40'ı yazıyoruz. Birler basamağında da 4 rakamı var. Bunu da bu şekilde yazıyoruz. Böylece 444 sayısını da yazmış olduk. 622 sayısına geçelim. Yüzler basamağındaki rakamımız 6. Basamak değeri 600. Onlar basamağındaki rakamımız 2. Basamak değeri 20. Ve birler basamağındaki rakamımız da 2'dir çocuklar. Son örneğimiz bu konuda 900 sayısının yazılışına bakacağız. Yüzler basamağındaki rakam 9 olduğu için basamak değeri 900'dür.
Onlar basamağı ve birler basamağında herhangi bir şekilde başka bir sayı olmadığı için başka bir şey yazmayacağız. Böylece 900 sayısını da yazmış olduk. Bir sonraki etkinliğimiz çocuklar. Bu kez bize yazılışı verilen sayılar var. Bunların rakamlarla yazılmasını isteyecek. 162 sayısını hemen yazalım. 162. Evet, birler basamağında bir tane yüzlük, yüzler basamağında bir tane yüzlük var. Onlar basamağındaki sayımız 60. Basamak değeri 60 olduğu için onlar basamağına 6 rakamını yazacağız. Birler basamağındaki sayımız da 2. Böylece 162 sayısını oluşturmuş olacağız. Evet, alttaki örneğe geçtik. 542 sayısı veriliyor. Yüzler basamağındaki rakam 5'miş çünkü 500'lük 500 eder. Onlar basamağındaki rakam 40'mış. 40'ın sayı değeri 4 eder. Birler basamağındaki rakamımız da 2'ymiş. 542 sayısını da böylece yazmış olduk. 992 sayısı bizden bunu yazmamızı istiyor. Yüzler basamağındaki rakamımız 9, 900'lük 900 eder. Onlar basamağındaki sayımız 90. Basamak değeri 90 olan sayının onlar basamağındaki sayı değeri de 9'dur. Ve birler basamağındaki rakamımız da yine 2'dir. Alttaki örneğe geçelim. 600, hemen yüzler basamağındaki sayı değerini yazalım. 20, hemen onlar basamağındaki sayı değerini yazalım. Ve 9 birler basamağındaki sayı değerini de yazarak 629 sayısını da yazmış olduk. Son örneğimiz çocuklar. 440 sayısını yazmamızı istemiş. Yüzler basamağındaki rakamımız 4. Onlar basamağındaki rakamımız da yine 4. Birler basamağında herhangi bir sayı olmadığı için 0 yazıyoruz. 440 sayımızı da yazmış oluyoruz çocuklar. Evet, şimdi çok güzel bir etkinliğimiz daha var. Burada bize sayı, basamak adları, basamak değerleri ve okunuşları verilmiş. Bizden bunu yazmamızı istiyor. Verilen sayımız 268. 268 sayısının birler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Birler basamağındaki rakam 8'dir. Birler basamağında olduğu için basamak değeri de 8'dir. Onlar basamağındaki rakamımız 6'dır. Onlar basamağında olduğu için basamak değeri 60 olur. Yüzler basamağımızdaki rakam da 2. Yüzler basamağında olduğu için de 2 sayısının basamak değeri 200 olur. Sayımızın okunuşunu yazalım. Sayımızın okunuşu 268 yukarıda yazıyordu. Tekrar yazmayalım. Sadece şu şekilde okunuşunu yazalım. 268.
Evet, diğer örneğimize geçelim çocuklar. 786 sayısını istiyor. Yine 6 rakamının birler basamağındaki basamak değeri 6'dır. 8 rakamı onlar basamağında olduğu için basamak değeri 80'dir. 7 rakamı yüzler basamağında olduğu için basamak değeri 700'dür. Evet, 786 sayısının basamak değerlerini yazdığımıza göre artık okunuşunu yazabiliriz. 786. Evet. Etkinliğimize yine devam edelim. Çocuklar bu kez aşağıda sayının okunuşunu vermiş. Bizden bu sayının verilmeyen kısımlarını yapmamızı istiyor. Sayımız 347'ymiş. Hemen yukarıya şöyle mavi kalemimizi alalım. 347 sayısını yazalım çocuklar. Birler basamağında 7 rakamı var. 7 rakamının basamak değeri birler basamağında olduğu için 7'dir. Onlar basamağında 4 rakamı var. Onlar basamağında olduğu için basamak değeri 40'tır. Yüzler basamağında 3 rakamı var. Yüzler basamağında olduğu için basamak değeri 300'dür. Diğer örneğimize bakalım. Bu kez basamak değerleri verilmiş. Bizden sayı ve okunuşunu istiyor. Basamak değerleri verilen bu sayıyı öncelikle yazalım. Sayımız 298 çocuklar. Okunuşunu da yazalım. 298. Böylece bu etkinliğimizi de tamamlamış olduk. Geldik bu konunun son etkinliğine. Çocuklar bu kez bize yüzlük, onluk ve birlikle verilen sayıları burada verilen örnekteki gibi yapmamızı istemiş. Evet, 8 yüzlük yüzler basamağında olduğu için sayı değeri 8'dir. 1 onluk onlar basamağında olduğu için sayı değeri 1'dir. 3 birlik birler basamağında olduğu için yine sayı değeri 3'tür. Böylece 813 sayısını yazmış oluyoruz. Evet, alttaki örneğe geçelim. 3 yüzlük varmış. 3 yüzlüğün sayı değeri 3'tür. 5 onluk varmış. Onlar basamağında olduğu için sayı değeri 5'tir. 7 birlik varmış. Birler basamağında olduğu için sayı değeri 7'dir. 357 sayısını yazmış olduk. Alttaki örneğimizde yine 5 yüzlük, onlar basamağında 4 onluk ve birler basamağında da 8 birlik var.
Alttaki örneğe geçtik. 4 yüzlük, yüzler basamağındaki rakamımız 4. 7 onluk, onlar basamağındaki rakamımız 7 ve 6 birlik, birler basamağındaki rakamımız da 6. Son örneğimiz çocuklar, yüzler basamağında 9 yüzlük varmış. Sayı değeri 9'dur. Onlar basamağında 6 onluk varmış. Sayı değeri 6'dır. Ve birler basamağında da 4 birlik vardır. Birler basamağında olduğu için sayı değeri 4'tür. Sayımız 964. Evet çocuklar, 3 basamaklı doğal sayılarla ilgili dersimizi burada bitirdik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, bir sonraki içeriklerden haberdar olmak için unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler diliyorum.